Her zaman yanındayız. Yalnız
Bazen spor sadece saha içindeki mücadeleyle kalmaz,
senle bir kez daha şampiyon olacağız.
bazen de sınırları aşar, kültürleri birleştirir. Hiç beklemediğimiz anlarda bize tebessüm ettirir. Türkiye Yunanistan yarı finalinden sonra yaşananlar tam da bunun örneği oldu. Litvanya'dan üç basketbol yorumcusu mikrofonu ellerine aldılar ve hep hepimizin ezbere bildiği o şarkıyı söylediler.
on iki dev adam ruhu geri döndü.
Her zaman yanındayız. Yalnız bırakmayacağız.
on iki Dev Adam. Onlar sadece basketbolu seven insanlar değil, aynı zamanda bu oyunu meslekleri gereği anlatan, yorumlayan, gazeteci gibi kamera karşısına çıkan isimler.
Wow.
Ah, dev adam, on iki dev adam.
Dev adam, on iki dev adam.
Uh, uh, Wow.
Ah, dev. Wow, Gytis, amazing, amazing. Wow.
twelve giant men. This is what we just saw.
Alperen Şengün would be proud of you. Alperen Şengün would be proud of you.
Yeah.
Ama bu kez analiz yerine şarkı söylediler. Ve o an tüm ciddiyet yerini samimiyete bıraktı. Litvanya basketbol kültürüyle öne çıkan bir ülke. Oradan çıkan BasketNews gibi yayınlar bu sporun oradaki önemini zaten gösteriyor. İşte bu üç yorumcunun sahneye çıkışı da o kültürün ne kadar içten ve paylaşmaya açık olduğunun küçük bir kanıtıydı. Şarkıyı söylerken aksanları farklıydı ama duyguları çok tanıdıktı. Çünkü basketbol sadece skor tabelasından ibaret değil. Ortak şarkılar, ortak gülümsemeler ve dostluklar da işin bir parçası. Şimdi soruyorum. Sen bu videoyu izlediğinde ne hissettin? Litvanyalı yorumcuların on iki Dev Adam performansı sana nasıl geldi? Yorumlarda düşüncelerini bizimle paylaş, birlikte konuşalım. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Night, but
Woo.
on bir sayı, on bir rebound. on iki dev adam ruhu geri döndü.